Aa kızlar, siz burada mıydınız ya?
Evet.
Ben de sizi arıyordum. Aa, sakız makinesi. Ben çok severim.
Geldi.
Zeynep ablacığım, Elif ablacığım, ben de istiyorum. Bana da bir tane verir misiniz?
Hayır, veremeyiz diyorlar.
Ya Elif ablacığım, neden veremiyorsun? Baksana bir sürü sakız makinesi var.
Hayır, veremeyiz.
Aa bak ablasına veriyor. Zeynep ablacığım, bana yok mu?
Bak bak bak. Al.
Zeynep ablacığım verir misin?
<laughs> Çok komik ya.
Aa. Ya beni neden kandırıyorsunuz siz? Ver abla. Ah! Beni kandırıyorlar ya. Şunlara bir bakın ya. Zeynep abla, sakızların hepsini bitireceksin ama.
Hepsi bizim. Sana veremeyiz.
Ya ben de istiyorum lütfen Zeynep ablacığım. Aa, bana kırmızısından verir misin Zeynep ablacığım? Burada rengarenk. <gasps> Ya ne yapıyorsun Zeynep ablacığım ya? Ya ama üzülüyorum ama.
Sen alamazsın Yola. Sen daha çok küçüksün.
Ya olmaz, ben de sakız çiğneyebilirim ama lütfen.
Hayır Yola.
Ya. Aa, bak Elif ablacığım, gördün mü Zeynep ablacığım bana verecek.
Zeynep verme.
Zeynep ablacığım lütfen verir misin?
Vermeyiz, vermeyiz, vermeyiz.
Tamam Zeynep ablacığım, bekliyorum.
Neyse ki Zeynep bir tane verelim bari.
Ay teşekkür ederim, öpeceğim seni. Teşekkür ederim Elif ablacığım.
Ben de sana vereyim. Ben geliyor, geliyor.
Hadi bir tane verir misin?
Ben hangi renk istiyorsun?
Bekliyorum, bekliyorum.
Aa, beyaz çıktı.
Ay çok güzelmiş. Mavi beyaz. Yam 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 yam. Teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.